Sezon trendleri arasındaki favorilerim crop toplar, ceketler ve maxi etekler. Özellikle de volanlı olanları çok seviyorum. Bu sezon ve her sezon gardırobumun demirbaşları arasında tweed ceketler, kaşmir ceketler ve gabardin ceketler yer alıyor. Bunlara eşlik eden e, tüllü volanlı etekler ya da maxi volanlı etekler e, bunların eşlikçisi diyebilirim. Kendim için yaptığım en son alışveriş e, deri loaferlar, püsküllü ve düz versiyonda. E, gözlükleri çok seviyorum, aksesuarları çok seviyorum. İpek şal e, ve yine maxi bir skirt diyebiliriz. Kendinden emin bir duruşla vereceğiniz gülümseme kesinlikle kıyafetinizin bütünleyicisi olacaktır. Şamdan Plus Fashion Zoom'un bu haftaki konuğu bendim. Beni izlediğiniz için, değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkürler.